Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz.
Anne kapıyı aç, kaldım burada.
Today.
İki yaşıma girmişim.
<laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
Anne sana bir şey soracağım. Sen o kaşığı da onu nasıl dildin lan?
Chugga chugga ch- <laughs> Oh, look at you.
Şu anne, aha annem geliyor.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Annem ne çirkinmiş lan. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Azamza. Bugün sizlerle birlikte bir korku oyununu oynuyorum. Ee, korku oyunu, ben bu oyunu biraz videolarını izledim. Yani biraz bilgi edinmek için bazı korku oyunları labirent falan oluyor. Şunun sesini biraz kısayım abi. Çok sesi var. Mousepad'im, mouse'um bozuk olduğu için Minecraft giremedim. O yüzden böyle korku oyunu pek mouse'la alakası olmadığı için, çoğunlukla böyle çevirdiğimiz için e, bu oyun olur diye düşündüm. İnşallah iyi gider. Bunu bir seri haline çekeceğim gençler. İsterseniz tabi yorumlar ve like'a bağlı. Devamını isterseniz tabii ki de kontrol için herhangi bir tuş diyor. Tamamdır. Bastık. Evet. Bu ne lan? Ee, bu ne? Şu an ben bakıyorum geçen etrafa. Ben kontrol ediyorum ama ne olduğunu pek anlamadım.
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
Ee, ha bardak. Ha be çocuğum.
Uh, careful. It might break.
Anne. Anne gel buraya.
<laughs> Now it'll only be a minute.
Gençler ben de C'ye basıyorum.
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Minecraft'ta alışmışım daha yakınlaşmak için. Evet. Altta bir şeyler diyor ama pek anlaş anlamadım ben.
Mm-hmm.
Ne diyor? Kek diyor. İster misin falan diyor galiba.
Mm-hmm.
Ben bu topu aldım. Anne. Ben bu topu alıp atmak istiyorum sana.
Let's see.
Evet. Hayır sayı öğreniyoruz.
There and there.
Şu on beş.
Perfect.
Şu dört bin beş yüz on sekiz.
<laughs> Oh, look at you.
Şu anne.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Aha annem geliyor. Annem ne çirkinmiş lan. Anne ha pasta getirdi.
Happy birthday, sweetie.
Teşekkürler anne. Doğum günün kutlu olsun dedi. Adım C V T bir şeymiş.
Wow, two years today.
iki yaşıma girmişim.
<laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
Anne sana bir şey soracağım. Sen o kaşığı da onu nasıl dildin lan?
Chugga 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 choo choo.
Yedim. Ya güzel.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Aha bir şey oluyor. Kapı çaldı. Anne babam nerede?
Uh, I'll be mm, right back.
Ee, sol çık diyor mu oluyor? Sağa çık mı? Right ya sağ ya sağ da biraz çık olduğunu biliyorum yani. Ya geri ya çık.
What are you doing?
Ee, bir şeyler oluyor. Gençler bu arada saat kaç? Bakayım saatimi. Saat ikiymiş lan saat. Saat nereye ki oldu oğlum? Ki şu an saat gece ikide oynuyorum. Bir oyunu. Pasta yiyeceğim ben ya. E ne oldu?
Hey, you.
Annem geldi. Hey sen diyor.
<gasps> Look what I found. I wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out?
Anne ne var hediyenin içinde? İnşallah bir milyon abone vardır. Hadi. Evet gençler bir milyon abone geliyor şu an.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Anne biraz yanlış olmuyor mu şu an?
Mm-hmm.
Annem zombiye benzemiyor mu? Oo, madalya güzelmiş. Aha öptü. Evet konuşmaya çalışıyorum ben de. Etrafa bakalım, bir şey yazıyor. Krillbite Studio. Ha şey, yapımcının ismi yazıyor burada. Yapımcının e, grubunun ismi. Yapımcıların ismi daha doğrusu. Stüdyosu. Bir şey diyeceğim. İnşallah bu oyundaki müzikler telif atmaz. Telif yemez. Present diyor. Space diyor, geçebilirsin introyu diyor. Geç diyor. Geç diyor. Geçelim buralara gençler. Buralar şey ben çıkmak istiyorum buradan. Evet. Şu an şöyle bir şeyiz. Bunun içindeyiz. Burada hediyemiz var. Ee, böyle kontrol edebiliyormuşuz. Şöyle koyalım. Üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Bebeğimiz. Ee, yalnız eli yanlış yerlerde. Nasıl eğileceğim? Left control. C T R ile eğiliyormuşum, tamam. Evet, C T R emekliyim gençler, eğilmiyorum. Space'te kalkıyorum. Şunun üstüne çıkacağım. Aynen Space'te çıkıyorum bunun üstüne. Buradan inebiliyor muyum? Ha indim. Ha böyle daha hızlı gidiyormuşum. Sağ ve sollarla kontrol edebiliyormuşum. Solda ne işi var? Sol bir şey olmuyor ama yok, aynen sol böyle atıyor. Böyle atsam çok güzel bir şey. Ee, gülme sesi var. Ha oyuncak var. Az önce oynuyordum. Allah.
Hey, you found me. My name is Teddy. Nice to meet you.
Adı Teddy'ymiş.
Hey, what's your name?
Ee, ben Dursun abi. Benim adım Dursun.
Not much of a talker yet, eh?
Vallahi anlamadım, bir şey diyeceğim. Tamam sen orada konuş kendi kendine.
Let's play a game.
Oyun oynayalım diyor.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Bu canlı mı?
Come here. Turn around and cover your eyes.
Ben bunu oyuncak sanmıştım. Ne diyor anlamadım ki. Hint diyor, E S C'den diyor. Gözlerini kapatabiliyormuşuz. He, E S C'den gözlerimizi kapatıyoruz.
There. You can look now.
Collect now. Burada. E. Amacımız ne? Amaç ne oğlum, amaç ne? Şu oyundayız galiba. Bir şey mi bulacağız? Ne bulacağız? Oğlum ne bulacağımı söylesenize. Ha, şurada fil vardı. Fil mi arıyoruz acaba? Hatta başka bir şey mi? Top mu? Al top oynayak hadi. Allah Allah. Evet gençler, ne bulacağımızı araştırdım.
Warmer.
Ee, bu bize sıcak soğuk söyleyeceğimiş İngilizce bir şekilde. Biz bunu Türkçe çevirebiliyoruz mu? Options. Ee, genel diyek. Lacung. Bunu Türkçe yok mu Türkçe? Ha, Türkçe. Uygula. Geri. Devam. Tamamdır. Türkçe olarak devam edeceğiz şimdi. Ee, fil arayacakmışız gençler bu arada. Şuradaki aynen şurada az önce demiştim. Burada bir pembe fil varmış. Onu arayacağız. Ve çok hızlı olduğu diye nerede olduğunu da öğrendim.
Getting warmer.
Isınıyor diyor. Nerede olduğunu da öğrendim.
Pretty warm.
Burada. Burada gençler.
<laughs> You found it.
Buldum tabi oğlum. Kesinlikle YouTube'dan bakmadım. Gençler normalde çok uzun sürerdi bulmam. Ama e, video şu anlık buralar korkunç değil.
Wow. Is that a music box?
Ondan dolayı burada hızlı bir şekilde geçeyim diye.
Does it work?
Çalıyor mu? Çalışıyor mu? Müzik kutusu nerede? Bu at oğlum, müzik kutusu değil bu. He, şu müzik kutusu, tamam. Ne yapacağım? Seni mi kaldıracağım? Hadi kalk. Müzik kutusu mu açacağım? Evet, çalıyor.
That's a nice melody.
Bu hoş bir melodi. Bunun neresi korkunç bu arada? Bize mi olacak, annemize falan mı olacak? Çünkü annemiz orada bir korktu kapı çalınca. Ee, ne yapıyor şimdi? Bu arada shift'ten koşuyoruz ama belli bir süre sonra şöyle koşalım. Böyle düşüyoruz.
What's this?
Bu nedir? Kitap.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Kupkuru bir tepe üzerinde baş susamış hayvan.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Bir şey içebiliriz şarkısını söylediler.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Yeni kazılmış kuyumuza suya ulaştığımız sürece. He, sen oku bak. Ben şöyle etrafı gezeceğim. Ee, dinozor, uzay. Burada bir yapboz var. Bitti mi hikaye? Ne çabuk oldu lan. Kesin var ya benim gibi yaptı.
Oh!
Neye şaşırdın? Buna mı? Oğlum bu korkma lan.
Does it run? How do you start it?
Bunu nasıl çalıştırdın? Ne? Tren mi? Etkileşim için mouse tuşunu kullan diyor. Ne için? Tren mi? Ha şu.
Round and round and round.
Dön ve dön ve dön. Dönüyor şu an, ne olmuş? Bu arada gençler çocuk olmadığımız için bilmiyoruz şu an.
Hey, pick me up and carry me on your back.
Şunun nerede bu eğlencelidir çocuk için.
I want to show you something.
Hey beni al ve sırtına diyor. Alalım.
We need someplace very dark.
Çok karanlık bir yere ihtiyacımız var. Oğlum kafasına ne vuruyorsun lan? Çok karanlık bir yere ihtiyacımız var mı?
How about your closet?
Dolabına ne dersin? Dolaba mı gireceğiz? Girelim. Tamamdır. Şunu mu çekeceğiz? Şunu çekelim önce. Yalnız mouse'um bozuk olduğu için bazen hatalı olabilirdik gençler. Dikkat edin. Pardon, özür dilerim. Dikkat edin de. Şöyle açalım kapıyı. Oğlum burası çok karanlık lan. Oğlum ben çocuğum ya. Ben ne işim var bunda böyle karanlık yerlerde?
It has to be darker.
Daha karanlık kapıyı tamamen kapat diyor.
Shut the doors completely.
Bu var ya, bu bizi sikmese iyidir.
It has to be darker.
Daha karanlık olmak zorunda, kapıları tamamen kapat diyor.
Shut the doors completely.
Dur oğlum kapatayım lan. Hop. Kapattım. Kapamadım mı? Kapattım. Dur.
Good.
Tamam. Güzel bir iş.
This will do nicely.
İşimizi görür. Oğlum yalnız fark ettiniz mi?
I hope there are no monsters in here.
Karanlığa geldik. Umarım burada canavarlar yoktur. Oğlum korkutma bizi.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
He, korkarsan bana sarıl diyor.
You might feel a little bit safer.
Daha güvende hissedesin kendini diyor. He, Teddy'ye sarılmak için F tuşunu kullan diyor. Ha parlıyor bu. Onun ordunu satayım la. Oğlum böyle bir şey yoktu. Anne. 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 Anne kapıyı aç, kaldım burada. Gidelim. Zaten galiba buraya gideceğiz. Oğlum çok karanlık değil mi lan? Onu satayım, bu ne?
Biraz gerilim müzikleri geldi.
I don't think we're supposed to be here.
Burada olmamız gerektiğini sanmıyorum.
We must be careful.
Dik- dikkatli olmalıyız. Bundan hoşlanmadım.
I don't like this.
Gerizekalı niye çağırdın beni o zaman buraya? Mal, amacın ne? Şundan korktum. Ha, orada bir şey var yanıyor. Gençler şu an var ya, gerçekten korkuyorum. Yerdekiler ne? Burada ne? Şu an üstüme bir şey atlasa kalp krizinden gidecek derecedeyim. Evet, üstümüze bir şey atlayacak kesin. Gençler hazır tutun, sakın korkmayın. Bu arada bu oyunun hardlık seviyesi yok. Yani easy, hard, medium falan diye bir şey yok. Öylesine yapılmış bir oyun. Şurada mı gideceğiz? Geçelim.
Did you hear that?
Bu kımıldıyor. Oğlum bir sürü şey duyuyorum ben.
I think something's coming.
Bir şey geliyor galiba. Kapıyı mı açacağız? Ha, annem geldi.
<laughs> There you are.
Anne.
What are you doing in the closet?
Dolabın içinde ne yapıyorsun? Korku videosu buldum.
Oh, are you playing with your new friend?
Anne buna bak. Vallahi bu zombi.
Hello, Mister Bear. Nice to meet you. How are you today? <laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Gizlemiyorum anne, bak beni nereye buldun?
I hope you had a good birthday, hun.
Gel bırak beni yeni yaşlı. Anne dolapta gizlem yer var diyorum bak sana.
Mommy would be very sad if you didn't. And now it's time for bed.
Anne bak bu bu ayıda bir şeyler var. Ama ben daha oyun oynayacağım anne. Lütfen ya.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Bırak ya. Yarın oyun oynayacağım ben. Hep böyle kandırıyor biliyor musun? Bugün erken yatarsan yarın erken kalkarsın. Arkadaşlar daha az oynarsın. Böyle kandırıyorlar bizi.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Küçük kız ve erkek şu an uyuyor.
And they're waiting just for you.
He, kardeşlerim de var benim. Onların bekletmemeliyiz.
We shouldn't keep them.
E ben kız mıyım erkek miyim onu söyle anne bari. A Gençler adımı söylüyorum.
Good night, hun. Sweet dreams.
Eğer erkeksem adım Dursun. Kızsam adım Dursun niye, tamam mı? Tatlı. Anne tamam git. Zombiye benziyorum ben sen görünce uyuyamam. Ha, uyudum. Evet. İnşallah gece kalkmam. Çünkü ha, kaydediliyor, tamamdır. Kaydediliyor hala. Ee, rüya mı göreceğiz? Aynen şu an rüyadayız. Belli oluyor zaten rüya oldu. Ya gece ya rüya. Kapı açık. Şu an video kaç dakika olduğunu da bilmiyorum ki. Ee, şu an iki yirmi altı geçiyor saat. iki kırkta mı bırakayım? iki kırkta bırakırım. Ee, panda çarpıldı. Anne help me. Bunlar İngiliz değil mi? Help me mom. Mom help me. Horror bir. Ayı korkunç. Aha gidiyor. Aha. Vallahi gidiyoruz.
Gençler bu arada bu videoda Allah belanı kafam acıdı. Üf, kafam çok kötü acıdı. Ayağa kalkayım. Kim itti lan ben aşağı? Beni bunun arkasında biri var biliyor musun? Kesin beni itti. Nerede lan o ayı? Ayı var ya, kesin ayı itti ayı. Evet. Bakayım şöyle kendime. Lan ne tatlı yürüyorum öyle ben. Tamam, kendimi çok sevdim şimdi. İlk defa kendimi sevdim, hadi bakayım. Ee, benim ayı nerede? F'ye bastım. Bende değil. Ayı sırtımda değil. O zaman kutunun içinde. Hadi bak kutunun içinde. Ee, yok bunun içinde. Oğlum bu ayıyı bulayım ki ışık olsun ya. Neyse. Yani galiba burada yapacak bir şey yok. Şöyle baktım da. Filde bir şey var mı peki? Filde oynadık çünkü başta. Fili tuttum. Bu arada gençler bu oyunda her şeyi tutup atabiliyorsunuz. Böyle yere montar olur haricinde. Mesela buna bas, basamam çünkü görev yok. Mesela bunu alıp böyle atabiliyorum. Güzel bir şey yani. Can sıkmaz. Evet şimdi böyle gideyim biraz hızlı bir şekilde. Köşe yanından gizli yapmam için Q ve E. Ha şöyle tamam. Şöyle gelip E'ye bakacağız. Şöyle bakalım bir. He. Yalnız inşallah benim sesimden çok gelmiyordur oyunun sesi. Kapının kolu. Biri bağırıyor. Yanlış tuşmuş ya. Ben ne diyeyim niye olmuyor? Yanlış tuşa basıyormuşum. Aynen. Şöyle çıkacağız. Zaten çoğu böyle korku oyunlarında böyle oluyor. Boyumuz yetmese bir şey çıkıyoruz. Tamam. Şunu açalım şimdi. Ses kasıyorum. Şuradan geliyor ses. Evet, korku oyunda ses kasmak. P U B G oynayınca artık böyle oluyor. Bu arada gençler P U B G videoları çekmiyorum, çekmiyorum diye P U B G oynamıyorum anlamına gelmiyor. P U B G Mobile oynamıyorum. P U B G Mobile Lite oynuyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Buradan ses geliyor. Aha bir şey düştü. Bunun içinde biri mi var? Bunu nasıl açacağım? Fişimi çeksem? Ee, tutabiliyorum ama mouse. Ha, vallahi böyle, tamam. Şimdi açayım.
Oh, thank you.
Allah teşekkür ederim, bir şey yolunda değil. Anneni bulmamız lazım.
Something's
İyi misin Teddy?
not right.
Teddy.
We need to find your mother.
Gel buraya gel. Gel. Islaksın. Püh, Allah belanı üstünü üstünü ıslak ettin. Seni vallahi bana bıçak lazım ha. Hem sen de ısın ben de ısınayım.
Çok saçma değil mi oğlum? Ayı parlıyor lan. Hadi bir fener, fener verdiniz. Allah. Ee, bir şey kükrer gibi burası açıldı. Galiba buradan gideceğiz. Açalım burayı da. Şöyle hızlı bir şekilde gideyim.
Shh. We have to be very quiet.
Sessiz olmalıyız. Bizi bulmamalı. Kim oğlum?
We can't let it find us.
Saate bakayım. otuz. iki buçuk saat tam. on dakika sonra tamamdır. Ee, kaçabilirim. Kim bizi bulmayacak bu arada? Biz kimden kaçaklanıyoruz? Dur, E tuşu. Tamam, kimse yok. Şöyle bakalım. Ee, bunun içinde biri var. Şuna bak. Bunun içinde biri var. Kaç. Anne. Kedi. Ee, bu nereye gitti? Gençler bir şey diyeyim. Bunun içinde biri var. Hadi açıyorum. Gençler sakın korkmayın. Bunun içinde biri var. Hop. Hop. Teddy. He. Bundan korkmuşuz. Tamamdır. Teddy bak sana kardeş buldum. Bu arada gençler cidden çok korkunç. Şuradan geçelim. Şöyle yat. Tamam, kalk ayağa. F'ye basalım. Teddy gelsin, ışık olsun bize. Allah. İnşallah bu Teddy'nin ben şey bitmiyordur. Ee, pili falan bitmiyordur, ışık. İnşallah hep sınırsızdır. Orada bir şeyler var. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah tövbe. Bir şey oluyor. Bu arada gençler ses az geliyorsa ben oyunun sesini kısmışımdır video montajlarken. Bana şu an ses çok geliyor. Yani kendi sesimi duymuyorum. İnşallah çok bağırmıyorumdur. Böyle bakıyorum etrafa. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ee, bir şey oldu orada. Oğlum var ya, tüylerim diken diken oldu. Kalp, şu an o karakterin kalbi atıyor. Kesin. Dursun Yeğen'in kalbi atıyor şu an. Ee, cam var. Basar masar. Basarsak falan ayağımız kayar değil mi? Onu onu satayım. Şundan çok korktum. Dolabın içinde biri mi var? Anne neredesin? Ne yaptın anne? Babam bizi aldatmış mı? Şunu oğlum. Anne.
Kapı açılacak mı? Ee, çıkmamız lazım. Merdiven. Merdiven değil, sandalye. Şunu alalım. Şöyle mesela. Şöyle itelim. Tut, it. Tamamdır. Çıkalım böyle. Zaten boyumuz daha şu an çok küçük olduğumuz için böyle yapacağız bir zaman. Acaba bu oyun da bu karakterimiz büyüyecek mi? Hala şu an bebeğiz ya. Ya bu arada bebe dediğimizde dedim de şurada çok daha bebe demiyorum. Çocuk şu an bebek, şu an biz bebek haldeyiz. Ondan alıp ayakları görünce korktum. Şurası dışarı. Oyun kaydediyor. Ee, şu an otuz dört. iki otuz dört. Şu an vallahi çok korktum. Yemin ediyorum çok korktum. Anne, babam anne demek. Şurada ben. Güzel çizmişim ha. Ben mi çizdim acaba? Ben çizdim mi şimdi? Bunu bir çocuk çizmişti. Benden daha büyük. Ben şu an daha iki yaşındayım çünkü. iki yaşında yeni girdim. Bugün doğum günümdü. Gençler yorumlarda doğum günümü kutlayın. iki yaşına girdim. Hızlı gidelim. Teddy'yi unuttuk. Tamam, ışığımız olsun yavaş gidelim. Teddy bizim ışığımız. Ananı aradın yedi ceddini. Bir şey diyeyim mi? Kesin bir şey değil gibi. Burası var ya. Çıktığımız yer gibi. Biri mi geliyor? Ses duyuyor. Bura neresi? Ben neredeyim şu an? Bodrum kat gibi bir yerdeyim galiba. Ananı avradını. Oğlum var ya, fena korkuyorum. Burada ayakkabı var. Lan. Hadi gel buraya. Ee, kapıyı kapatabiliyoruz mu? Kapatabiliyoruz. Çok güzel. Kapıyı kapatalım. Arkamıza çünkü kimse gelmesin. Şöyle iterek kapıyı kapatalım. Tamamdır. Önümüzden gelirse nasıl kaçacağız? Ee, zaten biz bebeğiz, nasıl kaçacağız ki? Şöyle bakalım. Orada biri yatıyor.
He. Buraya mı açacağız? Bir şeyler oluyor ya. Şöyle çıksam alabilir, açabilir miyim? Şöyle açacağım mesela. Şöyle çıksam. Şöyle yetişmiyor. Bu daha açılıyor mu peki? Şu açılıyor mu daha? Açılıyor, tamam. Bu ne uzun çekmeceymiş arkadaş. Bize bundan lazım bir tane. Bizim çekmeceler benim kolum kadar bir şey. Geç benim kolum bu kısa değil ki ama. Evet, böyle açılacak galiba büyük ihtimal. Ee, yetişmiyor. Daha açılıyor mu peki? Daha açılıyor. Bu nasıl çekmece oğlum? Biraz daha açalım. Sona kadar açalım. Tamam, sona geldik. Maşallah, yemin ediyorum bize böyle bir çekmece lazım. Bu arada oyun sesi bana baya baya çok geliyor. Çekmeceye bak lan, fena büyük. Neyse. Açtı. Bir de burada da açılmaz artık. Direkt oyunu silerdim artık yani. Buradan açılmıyorsa. Evet, şuradan girelim. Kaydediliyor. Büyük ihtimal bu yatan annemiz. Biraz korku dram falan yapmışlar ama burada annemiz çıkacak kesin. Öyle tahmin ediyorum yani. Oradan bir şey çıkıp üstüme atlasa.
What?
Ne?
She's not here. Huh?
O burada değil mi diyor. Bir şey oluyor. Annemiz yok oğlum burada. Kim var? Deli gel buraya. Kapı açıldı. Evet, o kapıdan gideceğim şimdi. Tabii ki de gitmeyeceğim. Videoyu burada bitirmek zorundayım gençler. Çünkü altıma sıçtım. Yani gerçekten sıçmadım. Yani korku çok korkunç olduğu için. Ben bu kadar korkunç olduğunu çek san, sanmıyordum lan. Konuşamıyorum arkadaş, o kadar korktum. Bu arada konuşamam korktuğum anlamından değil. Normalde de konuşamıyorum. Hadi ben bunu kafama takacağım. Kafa attım. Tamam mı? Neyse. Işığımız olsun. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz veyahut da korktuysanız e, like atıp abone olursanız bana destek çıkmış olursunuz. Sizleri seviyorum. Devamını ister misiniz? E, çünkü isterseniz videosunu çekeceğim. İstemezseniz videosu olmadığı halde ben oynayacağım. Çünkü ben çok sevdim oyunu. Çok korkunç. Şu an saat, yemin ediyorum şu an saat iki otuz dokuz, iki kırk diyelim yani. İnşallah beğenirsiniz. Bir de gençler, bu kanala büyümesi için, videoyu öne çıkarması için paylaşırsanız veyahut da kanalı paylaşırsanız daha güzel olur benim için. Kanalı biraz büyütelim. iki yüz otuz civarında kaldık. iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz kırkı görürsek çok mutlu olurum. Bir de bunun ikinci bölümünü isterseniz de yorumlarda söyleyin. Bunun içinde bir şey var mı? Açalım. Hep merak ediyorum biliyor musun? Böyle açıyorum belki bir, içinde bir anahtar falan çıkacak diye. Ama biz çocuğuz, ne anahtarı? Şöyle bakınca bir şey yapıyor. Ne yapıyor?
Ee, galiba biz kızız. Evet, espri yaptım şu an, anladığınız. Anlayanlar yorumlara anladım yazsın. Anladım gülücük atsın. Niye kız olduğumuzu söylediğim için baksana şöyle. Evet evet biz kesinlikle kızız. Neyse gençler, beğendiyseniz like atıp abone olursanız bana destek olursunuz. Tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.